Herkese merhabalar. Bugün size gözaltı şişlikleri için harika bir maske tarifi vereceğim. Bunu her zaman uygulayabiliriz. Gözaltı şişliklerimiz neden olur? Uykusuzluk, sürekli televizyon izlemek, sürekli ekrana bakmak, bunlardan dolayı gözaltı şişliklerimiz olabilir. Biz de buna bir çözüm getiriyoruz. Şimdi tariflerimizi söyleyeyim ben. Bir tane salatalığımız var. Salatalık biliyorsunuz su deposudur. Harika nem verir. Maydanozumuz var burada 5 dal. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Ve blenderımız var. Bunların hepsini bir kaba boşaltıyoruz. Şuraya salatalıklarımızı koyalım. Şu maydanozları da şöyle biraz elimle doğramak istiyorum. Daha kolay blenderdan geçsin diye. Burada gazlı bezimiz de var. Şimdi onu da tarif edeceğim. Evet, şimdi bunların hepsini karıştıracağız. Salatalıkları biraz daha eritip yok edebilirdim. Biraz büyük doğramışım. Siz evde onları minik hale getirin. Rondodan daha rahat çekilir o zaman. Biliyorsunuz maydanozda da folik asit var. Gözlerimizin içine kaçmaması için evde pamuğunuz da olabilir. Gazlı bez varsa gazlı bez kullanabiliriz. Gözlerimiz üzerine böyle kapatıyoruz. Ve sonra maskemizi buraya sürüyoruz. 20 dakika bekletiyoruz. Bunu her akşam uygulayabilirsiniz. Yorgun geldiniz, gözleriniz ödem olmuş, şişmiş. Sabah uyandığınızda kendinizi öyle gördünüz. Tekrar kullanabilirsiniz. Ben şöyle elimde göstereyim size. Gazlı bezimizi gözümüzün üzerine koyduk ve maskeyi böyle sürüyoruz. Maydanoz ve salatalık gerçekten çok güzel bir su deposu. Yani cildinize harika gelecek. Bunu aslında komple yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Ama bu tarif özellikle gözaltı şişlikleri ve ödemler için. Yüzümüze de uygulayabiliriz. Yüzde de harika sonuçlar alabilirsiniz. Hem cildiniz dinlenmiş olur, yorgunluğunuzu almış olursunuz. Bayağı bir sulandırılmış olması gerekiyor ki göz altına geçsin. Gözümüzün içine girmemesi için de tabii ki bunun önlem olarak da gazlı bez veya pamuk kullanıyoruz.
Bunu gün içerisinde ne zaman isterseniz kullanabilirsiniz. Sabah kullanabilirsiniz. Sabah uyandığınız zaman yüzünüzde, göz altlarınızda ödem, şişlik veya morluk hissettiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Akşam yapabilirsiniz. Günün her saati yapılabilecek bir ürün bu. Bugünlük bu tarifimiz bu kadardı. Gözaltı morlukları ve ödemler, şişlikler için bir tarif verdim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.